Mert Hakan bence direkt süresiz kadro dışı bakılması lazım.
Ya sen kimsin Mert Hakan?
Futbol ağızla oynanan bir oyun olsa Türkiye'nin en formda oyuncusu Mert Hakan Yandaş derim.
Oynayacak. Zorbay Küçük düdüğünü çaldı. İtirazlar bu şekilde. Kart gelecek. Mert Hakan. Osayi neden neden diyor.
İşaret geldi. Mert Hakan. Mert Hakan geldi. Vurdu. Nefis gol. Süper gol. 60 dakika sürdü.
Mert Hakan'ın şutu ve top ağlarda gol! Oh, müthiş gol! Olala! Süper gol! Mert Hakan Yandaş! Ozan verdi şimdi Mert Hakan'a. Mert Hakan ve gol! Mert Hakan Yandaş! İşte kahvelerini böyle döküyor İrfan Can.